Size çeviriyorum. Sakıncası yok değil mi? Merhaba arkadaşlar. Herkesi sevgi saygıyla selamlıyorum. Ben burada parkta az önce şurada dolanırken, canlı yayın yaparken yanıma gelmek isteyen bir takipçim söylemişti. Ben de yeri tarif etmiştim. Ben daha yayını bitirmeden geldi. Oturduk bir 5 dakika sohbet ettik arkadaşlar. Bu sohbette dehşet bir hikaye çıktı. Gerisini kendisinden dinlemek istiyoruz. Abi borsaya nasıl başladınız?
Hocam geçen sene arkadaşımla oturuyorduk.
Size yanaştırmam lazım. Nasıl?
Evet, geçen sene arkadaşımla oturuyorduk. O dedi ben borsaya gireceğim. Ben her zamanki gibi işte borsanın sıkıntılı olduğunu düşünüyordum.
Biraz sesinizi yükseltin.
Ama kaybedecek de ne olabilir? 6.000 lira boşta param vardı. Onun da 6.000 lirası vardı.
Ne?
6
Hisselerin adını söylemeyelim.
Tamam.
Bedelsiz açıklayan bir hisseye girdiniz.
Bedelli açıklayan bir hisseye girdik hocam.
Bedelsiz de o. %2500. Ben biliyorum onu.
Öyle mi?
Evet.
Ben tam bilmiyorum zaten.
Hisse 3-4 kat gitti, evet.
Ha, hocam ben zaten o 1,5 aylık serüvende borsada hesabım bile yok. Arkadaşıma parayı verdim. Arkadaşımın hesabından param değerleniyor. 6.000 ben koydum, 6.000 o koydu. Sabah bismillah koyduk, akşam 1200 TL kar.
Evet.
12.000 lirada dedim bunda bayağı para var.
<laughs> Yorulma, <laughs> az önceki cümlenizi bir daha alayım.
Benim
Yorulmadan değil mi? Hiç bu kadar kolay para kazanmadım.
kolay para kazandık yani. Sonuçta ben daha beraber oturuyoruz. Sabah koydum, akşam baktım. Ha ben hala da anlamıyorum borsadan. Bu sefer bir ay geçti. Ben bir ay içinde hisse bilmem kaç tavan yapmış. Bu arada YouTube'ya yazdım. İşte borsayla alakalı hesap açma bilmem ne. En başarılı borsa kanalını takip etmeye başladım. Hesabı da açtım bu arada. Kendi hesabıma da bir miktar para yükledim. Bu parayı yükledikten sonra da işte sizin stratejilerinizi takip etmeye başladım.
Sesinizi yükseltmeniz. Ses geliyor mu arkadaşlar? Evet.
Hocam burada bir şey dikkatimi çekti. Hani bu ayı piyasası, boğa piyasası, işte hisseyi birisi alıp götürüyor, sürüyor.
Evet.
Dedim ki ben bir hisseden %100 kar aldıktan sonra ana paramı çektim mi? Bu hisse nereye giderse gitsin benden para çıkmıyor sonuçta.
Evet.
Bedava işçi, bedava para. Ben bu yöntemle sırasıyla 7 tane hissede Allah da yüzüme güldü. Artık yüzde kaç yapıyor bilmiyorum. Şu anda da hala borsayla alakalı net bir bilgim yok. İşte hep
Benden öğrendiğiniz taktiklerle, seçtiğiniz hisselerle önce karınızı aldınız, kalan ana paranızı aldınız, kalan karı orada bırakarak bir yılda 6.000 liranızı 360.000 ve daha fazla yaptınız.
aynen hocam. 8 ayda 8 ayda
8 Mart'tan bu yana. Bir yıl oluyor ama.
Hocam ama ben 3 aydır şu an paramı değerlendiremedim.
Ha, ya olsun.
Ha, ha bir yıl, bir yıl diyelim.
Sonuçta siz bir yıl önce Mart'tan beri başladınız. Şu an borsa düştüğü için şu an kazanamazsa da şey yapıyor. Bu yükseliş sürecinde çok düşük olan hisseleri alıyor. Orada %100 olduktan sonra ana parasını alıyor. Kalanı bırakıyor. O hisseler de 3, 5, 10 kat gittiği için riskli hisseler çeşit yaptınız değil mi? Yani bütün parayı bir hisseye bağlamadınız.
Hocam çeşit yaptım ama 360 bin TL sadece arkadaşımın hesabında olan benim param. Ben bu arada kendi
Hesabınız da ayrı iş. He.
portföyümü de değerlendirdim. Burada da aynı sistem ama aynı hisseleri almadım. Portföyümü çeşitlendirdim. Farklı hisseler. Ha arkadaşımdaki kadar kar edemedim. Ama burada da güzel bir ciddi kar yaptım. Bunun üstüne ben bir düğün yaptım. İki tane ev aldım memleketimden. Mersin'de misafirim.
Abi o zaman iki evi nasıl alıyorsun 360 bine?
260 bine 360 bine değil hocam. Kendi hesabıma ben zaten 100 bin TL ile girdim.
Ha kendi orada
Ama 100 bin TL'm 6 bin liram kadar değerlenmedi.
tabii orada <laughs> 60 kat yükselmiş orada.
Şimdi aynen ama
100 bin. Hı.
kendi hesabımdaki 100 bin TL aşırı bir değerlendi.
Evet.
Ama, pardon 6 bin TL kat marjı olarak daha fazla değerlendi.
Tabii oransal olarak 6 bin daha çok kazandınız. Bir de kendi hesabınızdan kazandınız.
Ama benim kendi hesabımdaki para uzun vade 10 yıllık. Hiç çekmeyeceğim. Yaşım daha 23, 30 yaşında görüşeceğiz hocam.
Evet. Siz beni de onun için bulmak istiyordunuz.
Ben zaten Mersin'de sizi bayağı takip ettim hocam. Ama bir müsait olamadık işte. Hem bir gelelim çayınızı, çorbanızı içelim. Hem muhabbet edelim. Hem bir teşekkür edelim. Allah razı olsun diyelim dedik. Sayenizde bayağı para kazandık. Ha söylediğiniz hisseleri takip ediyorum. Araştırmaya çalışıyorum. Dersime çalışıyorum. Ama öncelikle piyasayı tanımaya çalışıyorum. Öğrenmeye çalışıyorum.
Evet. Açıklayın ne yaptığınızı. İnanmıyorlar abi. Nasıl ispatlayacağız inandığını? Yani aldığınız hisseler hep kârda, benim anladığım kadarıyla stratejiniz kâr edip ana parayı aldıktan sonra kârda uzun süre beklemişsiniz.
Evet hocam.
Ve aldığınız hisselerin hepsi, isimlerini burada açıklamak istemiyoruz arkadaşlar. Hepsi uçan kaçan hisseler. Ama bunlara Mart'ın sonunda çıkıştayken girmiş ve bu hisseler 10 kat olmadan da, çünkü çoğunu biliyorum, 10 kat olduktan sonra satmış.
Yani ben buna acemi şansı diyorum ki hocam şu an nasıl diyeyim, borsadaki bilgi denizse bende bir damla bilgi varsa ben bu hisseler %100 olduğunda hepsini satardım. Hani çok bir parayla girmiş olsaydım belki de kaybedecektim. Bu heyecanla. Çünkü ben 6.000 lirayla bile 6-6 koyduk. 12.000 lira para yaptı. 1200 TL yaptı yani ilk gün.
Evet.
1200 TL'yi gördük şaşırdık. Ben 100 bini koysaydım o gün 10 bini görsem satar geçerdim herhalde.
Evet.
Ha Allah yüzümüze güldü. Sırasıyla 7 hissemi hepsi tuttu. Ama şu 3 aydır hani bizdir, kendi heyecanımızdır, hatalarımızdır. Ama zararda olduğum hiçbir hisseyi satmıyorum.
Her ay kendim belirli bir miktar belirledim. Ayrı bir hesap daha açtım. Onda işte
Bu arada üniversite mezunusunuz değil mi?
Üniversite mezunuyum.
Üniversite mezunu. 657'ye tabi mesleğinizi açıklamasanız da olur. Çalışıyorsunuz. Karşınızda cahil bir insan yok arkadaşlar. Üniversite mezunu var. Kendi işinde 2-3 yıl oldu. Kaç yıldır meslektesiniz?
4 yıldır meslekteyim.
4 yıldır kendi mesleğinde çalışıyor. Ciddi bir devlet kurumunda çalışıyor. Arkadaşlar burada bizim kimseye kandırma niyetimiz yok. Öyle bir şey olsa ben bu röportajı yapmam. Yani dediğim gibi doğru hisselerde karda yeterince oturursanız kazanacağını arkadaş bizzat uyguladığı için bu stratejiyi bu röportajı yaptık. Yani borsanın darphane olduğunu bizzat kendi ağzında duyun. Mesleğini ben söylemedim. Siz nereden çıkardınız Evren Bey? Tanıdınız mı yoksa?
Ya hocam ben Mersin'deyim.
Telefonu.
Merak eden arkadaşlar beni çok rahatlıkla bulabilir zaten. Hani onlar yoruma yazarsa ben onlarla iletişime geçerim. Bu konuda
Evet, yorumlara videonun altına yazarsanız arkadaşlar sizinle iletişime geçer. Uzun uzun izah ederim. Burada SPK'ya hani hisselerin adını verip de hisse pazarlıyorlar. Çünkü uçup kaçan hisseler demezsiniz diye hisselerin isimlerini vermiyoruz. O isteyen inanır, istemeyen inanmaz ya. Bizim kimseye inandırma gibi bir derdimiz yok. Biz burada stratejiyi anlamaya çalışıyoruz. Aa, evet abi. Sizin stratejiniz bir kere ucuz hisseleri buldunuz.
Evet hocam.
Karınızı aldınız.
Evet.
Ana parayı aldıktan sonra karınızı o hisseden bıraktınız ve başka hisse, başka hisse derken 7 tane 8 tane hisse de böyle karda yeterince oturarak parayı katladınız.
Evet.
Benim anladığım bu.
Aynen öyle hocam. Dün sırasında parayı çekmek zorunda kaldım. Bu arada işte orada da hani hep anlatıyorlar ya borsa çökecek, işte şöyle olacak, böyle olacak. İster istemez etkileniyor. Para miktarı da artınca ya dedim biraz da gayrimenkule yatırım yapayım.
Evet.
Orada arkadaşımla ben de evleri aldık. Ha evleri aldığıma pişman mıyım? Açıkçası pişmanım.
Keşke ev almayıp borsaya mı devam etseydim diyorsunuz.
Yani hiç yoktan çok sağlam hisselere yatırsaydım evden daha çok getirisi olur diye düşünüyorum. Ama şuna da çok özgüvenli olarak yaklaşıyorum hocam. Daha yaşım 23. Hesabımdaki para ciddi bir miktar. 10 yıl sonra işte 30 yaşına geldikten sonra Borsa mı büyük, ben mi büyüğüm?
Sizinle, sizinle röportaj yapmaya devam edeceğim diyorsun.
O zaman 10 yıl sonra görüşmek dileğiyle hocam. Daha buradayız zaten. Ha, o zaman muhtemelen portföyümde bu borsacı dede gibi 80 çeşit hisse olur. Bedava işçilerim çoğalıyor yavaş yavaş.
Evet.
Ya sabırsızların parasını yemeye devam edeceğim bu gidişle. Ben sabretmeyi öğrendim.
Evet, arkadaşı duydunuz. Sabırsız <laughs> parasını yemeye devam edeceğim diyor. 30 yaşına gelince duyulmamış diye tekrar söylüyorum. Borsacı dede gibi diyor. Hesabımda 280 tane olur, 80 tane olur hisse olacak diyor. Keyfime bakacağım diyor. Siz de borsa batacak bitecek diye korkun diyor. <laughs> Satmayın kardeşim, satmayın yemesinler. <laughs> Evet, yatırımcılara söylemek istediğiniz şöyle yakına alayım iyice.
Hocam benim bu kadar karı gördükten sonraki en büyük hatam kademesiz hisse almak oldu. Şu son 3 aydır ki hatam kademeli almamam ve kademeli satmamam oldu.
Yani
Şu anki
son 3 ayda daha çok kazanayım diye önceki stratejiyi bozdunuz. <laughs>
bozdum, artık kademeli alış, kademeli satış diyorum.
İşte hırs başlamış yani. Asıl para çoğaldınca, hırs başlayınca kazanç durmuş şu an.
Evet, şimdi 8 sistemin belki 7'sinde şu an gerileme var. Ama kısa vade düşünmüyorum hocam. 3 yıl sonra hiç yoktan bir 8-10'a katlayacağına inanıyorum. Şirketleri şu anda araştırıyorum. Finansal raporlarını okuyorum. Ne iş yaptıklarına bakıyorum. Şirketi arıyorum. Siz ne iş yapıyorsunuz diyorum. Bana bir anlat. Telefonumu açmayan hiçbir hisseyi de almıyorum.
Evet. Evet arkadaşlar, faaliyet raporlarını okuyor. Aracı yatırımcı ilişkilerini arıyor. Yatırımcı ilişkileri diyor sorularıma cevap vermezse o firmanın hissesini almıyorum. Yani kendine göre dedektif gibi hisseleri araştırıyor. Yatırdığı para, ana parayı çıkardıktan sonra kalan karını orada bırakıyor. Zaten Mart'tan sonra bu küçük hisseler 3, 5, 10 kat gittikleri için de kar etmiş arkadaşlar. Ben inandım. İsteyen inanır, istemeyen inanmaz. Dediğim gibi videonun altına yazarsanız ben sizinle iletişime geçer anlatırım diyor yani. Evet, teşekkür ederim abi. Sağ olun, var olun.
Ben teşekkür ederim abi.
Umarım insanların araştırmaya, kendi stratejilerini oluşturmaya, her zaman söylediğimiz gibi karda oturmasını öğrenmeye vesile olur diye bu röportajı yaptık. İzlediğiniz için sağ olun, var olun arkadaşlar. Teşekkür ederiz.